Serap Hanım, bu akşam özel bir konser yapıyorsunuz. Bu özel konserin içeriğini anlatır mısınız?
Tabii anlatayım. Ben yıllardan beri Berlin'de müziğe hizmet etmeye çalışıyorum. Son zamanlarda seyircilerimizden çok büyük Türk sanat müziği isteği geldi. Konserlerimi karışık karma yapıyorum. Türk halk müziği, Türk sanat müziği, pop. Onların isteğini yerine getirmek istedim. Ve bu samimi ortamı seçtim ki diğer konserlerden farklı olsun, özel bir konser olsun. Seyirciyle iç içe, daha samimi bir ortamda olalım diye tamamıyla Türk sanat müziği eserlerinden oluşan bir konser. Özel bu isim altında adlandırdık. Özel olarak böyle nitelendirebiliriz yani.
Peki son kez seyircilerinize ne anlatmak istersiniz?
Seyircilerimize ne anlatmak isteriz? Lütfen, lütfen kültüre destek versinler. Bizler burada müziğin neferleri gibi çalışıyoruz. Herhangi bir maddi kaygımız yok. Kaygımız yok derken herhangi bir kazanç sağlama amacımız yok. Tek amacımız müziğe hizmet etmek. Lütfen bizi desteklesinler, konserlerimize gelsinler. Tek isteğimiz budur, kaliteliye destek versinler. Teşekkür ediyorum.